Buhari günümüzde yaşasaydı ve topladığı tüm hadisleri günümüzde kitap haline getirseydi cezaya bağlanır mıydı? Son zamanlarda gündemimizi sıkça meşgul eden Buhari'nin kitabında yer alan Hazreti Ayşe'den rivayet olduğu söylenen İslam peygamberinin altı yaşında bir çocukla evlenmesi, dokuz yaşında cinsel ilişkiye girmesini konu olan hadisin Türk Ceza Kanunu'ndaki yeri nedir? Öncelikle şunu belirtmemiz gerekir ki Buhari tüm topladığı hadisleri peygamberin ölümünden sonra toplamaya başlamıştır. Bu nedenle Türk Ceza Kanunu'na göre ölü bir kimse hakkında yapılan hiçbir isnat iftira suçuna sebebiyet vermez. Ancak yukarıdaki hadiste İslam peygamberinin altı yaşında bir çocukla evlendiğinin, dokuz yaşında cinsel ilişkiye girdiğinin iddia edilmesi kişinin onur ve saygınlığını zedeleyici tüm unsurları barındırması sebebiyle Türk Ceza Kanunu'na göre kişinin hatırasına hakaret suçunu oluşturur. Burada da dikkat edilmesi gereken nokta, Buhari bahse konu olan hadisi kendisi söylememiştir. Ravi senedinde yer alan kişilerden rivayet etmiştir. Kanunumuz bu tür hakaret içeren metinlerin alıntılanması durumunda hakaret suçunun oluşup oluşmadığını değerlendirirken alıntılayan kişinin suç mağduru kişiye hakaret etmesi için yeterli sebeplerin olup olmadığını sorgular. Buhari kişisi değerlendirildiğinde Müslüman olduğu, hayatının önemli bir bölümünü İslam'a vakfettiği, bahse konu olan hadis üzerinde tüm İslam ilim camiasının çoğunlukla hemfikir olduğu, İslam peygamberine hakaret etmesi için inandırıcı hiçbir sebebin bulunmadığı göz önüne alındığında Buhari üzerine atılı bu suçtan beraat edecektir.